Ne diyeceğim ben sana?
Anne ben yatıyorum.
Aa, hayırdır bu saatte?
Ya, yorgunum işte, uzanacağım biraz.
İyi, uzan bakalım.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Şeyi soracaktım ya. Senin bu çizim işleri nasıl gidiyor?
Efendim?
Hemen dışarı çık.
Ne?
Bak kapının önündeyim. Hemen dışarı çık.
Kerem manyaklaşma ya.
Bak kızım çıkmazsan ben içeri gireceğim şimdi.
Ne diyor ya bu?
Karalıyorum işte öyle bir şeyler. Sağ olsun Emel Hanım çok yardımcı oluyor. Gösteriye ediyor falan. O beğeniyor çizimlerimi. Bakalım.
Manyak mısın sen ya? Ne yapıyorsun?
Manyağım ne yapacaksın?
Ne yapıyorsun burada?
Hadi gezeceğiz.
Ben hayatta binmem bu arabaya.
Kes. Bin otur.
Ne yapıyorsun ya?
Girsene.
Bir kardeşin olsun istedin mi hiç?
Bilmem. Hiç düşünmedim. Sen olsun istedim mi?
Hayır. Hiçbir zaman istemedim.
Neden sordun o zaman?
Çünkü bir şey öğrendim.
Ne öğrendin?
Boş ver ya. Teşekkür ederim. Bugün beni hiç yalnız bırakmadığın için.
Rica ederim. Aslında ben sana güzel haberi vermeyi unuttum.
Ne haberi?
O hocanın işini hallettik.
Hangi hoca?
Cihan Hoca baban artık okula geri dönebilir.
Umarım hiç dönmezsin.
Ne yapıyorsun? Çıksana.
Çıkmıyorum.
Peki. Çıkmıyorsan ben çıkarırım seni.
İstemiyorum diyorum, anlamıyor musun ya?
Çık dışarı. Gel.
Canımı acıtıyorsun, bırak. Ya.
Al işte. Bıraktım. Ne yapacaksın? Senden nefret ediyorum.
Ben sanki sana bayılıyorum.
Bayılmıyorsan o zaman
Beni evden sen aldın ya, farkında mısın?
okuldan git.
Aha, tamam canım, pazartesi alırım kaydımı.
Sen bela mısın kızım ya?
Bilmem. Bela mıyım acaba? Ya da dur, dur. Ben senin yerine söyleyeyim. Belayım evet. Ve Gölyazı'dan sırf sana bela olmak için geldim.
Bak, senin yüzünden kardeşimle birbirimize girdik. İnsanlar bana düşman oldu. Ailem bana kafaya takmış durumda.
Bunlar benim yüzümden olmadı gerizekalı. Bunlar senin hayvanlıkların yüzünden oldu. Ya şu beni getirdiğin yere bak ya. Hala aklın başına gelmedi mi senin?
Fena mı? Al işte. Doğal ortamına getirdim.
Canım onun için beni Kimberlit bacalarına götürmen gerek. Ha tabii senin bu ince espriyi anlaman mümkün değil.
Saçma sapan konuşmayı bırak, tamam mı? Senin yüzünden kardeşimle birbirimize girdik. İnsanlar bana düşman oldu. Ve
Ailen sana karşı. Bunların hepsini biraz önce tekrarladın zaten. Sarhoş kastı yana.
peki Amerika'ya yollayacaklarını söyledim mi?
Gerçekten mi? Sonunda kurtuluyor muyuz senden?
Kurtulmuyorsun. Neden? Çünkü ben senden intikamımı almadan şuradan şuraya gitmiyorum. Ne oldu? Ha? Ne oldu Gölyazı Gülü? Ha? Sustum.
Sonunda öğrenmişsin nereden geldiğimi.
Ne derlermiş? Nereden geldiğin önemli değil. Nereye gideceğin önemli.
Ne yapıyorsun ya? Bırak beni, bırak. Ne yapıyorsun? Öldürecektin beni. Bırak ya, bırak. Bırak. Git artık ya, git, git. Git.
Bırakacağım. Ama gitmeyeceğim. Anladın mı?
Anladım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.